Berra nın Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den aldığımız eşyaları inceleyeceğiz. Yani inceleyeceğiz, bakacağız. Arkadaşlar, BİM'den aldığımız dedim çünkü annemle aldığım için aldığımız oluyor arkadaşlar. Bu arada <laughs> çoğu defterler çoğu benim değil, hatta neredeyse hiçbiri benim değil arkadaşlar. Ama aldığımız olduğu için hepsini göstereceğim arkadaşlar. Neden senin değil diyeceksiniz. Çünkü benim defterlerim bitmemişti. Daha çok vardı koronadan dolayı. Ondan dolayı ben sadece bir tane defter aldım. Bir matematik defterim gitmişti. Ondan dolayı bir defter aldım. Bir tane daha defter var ama onu aslında bugün almadık. Arkadaşlar neyse hemen geçiyorum. Bomboş şey masaya bakıyorsunuz resmen. O zaman birinci malzememize geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an şaşırdınız değil mi? Niye ıslak mendiller, peçeteler var burada diyeceksiniz. Arkadaşlar okula gittiğimizde peçete, ıslak mendil kullanmıyor muyuz? Bunlar da okul eşyasıdır. Bence bunlar da sayılır arkadaşlar. Peçete aldım. 3 tane ikili, üçlüymüş pardon. Üçlü ıslak mendil aldım. O zaman bunlar geçiyor. İkinci bir diğerimiz arkadaşlar defter. Şöyle gördüğünüz gibi kaçlıymış? Zoomlamıyor. Zoomlasan kardeşim. Hı. He, 110'luymuş arkadaşlar, gördüm. Şurada yazıyor. 110'lu. Hemencik bunu geçiyorum arkadaşlar. Durdurmayacağım. Hemencik diğerine geçiyorum. Şurada şöyle geçip kapaklı. Bu da 110 yapraklı arkadaşlar. Hemencik diğerine geçiyorum. Bu da böyle bir kapak. Böyle değişikmiş gerçekten. Güzelmiş kapağı da. Beğendim gerçekten. O da 110'lu. Hızlıca geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oo, bunun rengi gerçekten çok güzelmiş. Ben de bunları seçilirken ben görmedim. Sadece bir tanesini gördüm. Bu da 110'luymuş. Arkadaşlar bu da böyleymiş. Sanki daha iyikini aynısını almışlar. Ama bu da açık. Yani aynısı değil. Bu da 110'lu. Ve diğeri. Bu da şunun aynısı. Aynen iki tane aynısından almışlar. Galiba iki abim olduğu için. <laughs> Ondan dolayı olmuştur. Bakıyoruz bakıyoruz arkadaşlar. Allah geç çıkmıyor. Çıkmıyor. Evet. Heh. Çıktı arkadaşlar. Bu Study'nin. Hepsi Study'nin bu arada gösterdiğim defterlerin hepsi neredeyse. Ha, 72'li yapraklıymış arkadaşlar. Hemen hızlıca geçmeye çalışıyorum. İşte bu benim defterim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçlıymış ben de bilmiyorum. Bu da 72'liymiş. Bir tanesini. Oo, büyük bir defter geliyor. Hoppala. <laughs> Uçtu. Uçtu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu da böyle evli gibi öyle bir şey. Hemen yaprağına bakalım. Yaprağı 160 yaprakmış. Bayağı iyi almışlar. Hemencik şuradan bakıyorum arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu da 72'liymiş. Size hızlı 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 göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bayağı niye bu kadar defter aldınız falan dersiniz. Bir tane abim dersene gidiyor arkadaşlar. Ondan dolayı 120 yaprakmış. Gerçekten iyi. Son. Son bu da kırmızı su tedinin 120 yapraklı defteri arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Ay. Evet arkadaşlar, Sütü'nün 07 uçlu böyle uçları var. Sonra göstereceğim size arkadaşlar. Aa, elimi sokuyorum arkadaşlar. Ve bu ne ya? Çorap da almışlar arkadaşlar. Size al şunu da. Şu an göremedim arkadaşlar. Arkadaşlar biz <laughs> yağdan düştü ama BİM'den aldık sonuçta. <laughs> Evet, bunu da geçiyorum. Ve size en arkadaşlar ama en benim önceden aldığım bu defter var arkadaşlar. Ay, o kadar defter vardı ki bakın şuraya <laughs> görüyor musunuz arkadaşlar yani. Bayağı fazlaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu defter Sude'nin yine defteri ama su kapaklı. Hemen arkasına geçmek istiyorum. Defterin yeni su kapaklı, yeşille morun uyumunu gerçekten çok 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 beğendim. Hemencik şuradan şunu şuradan çıkartalım. Sihirle çıkartıyoruz. Olmadı. Evet, oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutusundan çıkarttık. Buradan böyle iterek çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bakın şöyle sulu kapaklı acayip güzel arkadaşlar. Bayağı hızlı konuştum daha yeni. <laughs> Burada gördüğünüz gibi İngilizce bir şey yazıyor. Bekliyorum. Yorumlara yazın. Evet, yazdığınızı düşündüm arkadaşlar. Rüya yazıyor. Bu günlük aslında. Günlük diye. Çünkü ay.
Evet arkadaşlar, şurada başlık ve burada güneşli, bulutlu, yağmurlu, aslında şunu karlı diye düşünebiliriz. Pazartesi, çarşamba, haftaların şeyleri kısaltılmış hali yazıyor arkadaşlar. Burada da defterin hemen arkasını göstermek istiyorum. Bakın bu da böyle, arkası da böyle arkadaşlar. Yüzümü göstermiyor, ondan dolayı göstermek istemedim. Hemencik gördüğünüz çok güzel arkadaşlar. Bunun bir tane o kadar o kadar o kadar o kadar sevdiğim bir özelliği var arkadaşlar. Bunu hemencik size söylüyorum. Bakın şimdi defteriniz bitti. Yani günlük olarak kullanırsınız. Defteriniz bitti arkadaşlar. Ama sulu kapaklıyı çok seviyorsunuz. Çok hoşunuza gitti. Atmak da istemiyorsunuz ama boşu boşuna yer kaplıyor. İşte biz onun çözümünü biz bulduk. Şaka şaka arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle bir şey var işte. <laughs> Böyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada sulu kapağın şeyi var arkadaşlar. Ondan da ay bana göstermedi inşallah. Arkadaşlar neyse. Gördüğünüz gibi bunu çıkartıp başka beyaz normal bir deftere bunu yapıştırabiliyorsunuz. Tabii ki de bunun boyunda arkadaşlar. Acayip güzel. Benim acayip hoşuma gitti. Bakın ben bunu aldım. Şimdi kalmış mıdır bilmiyorum ama gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü defterimiz oldu. Yani benim değil de <laughs> bir tane oldu arkadaşlar. Belki benim de olur gelecek zamanlarda. Bakın şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bir de şunu getireyim size. Çorabı çekin. Bakar mısınız? Bayağı bir defter almışlar arkadaşlar. <laughs> Ben çoğunu görmemiştim arkadaşlar. Bize sizinle birlikte bana da sürpriz oldu. Niye kalem almadın dersiniz arkadaşlar. Oradaki kalemle bizim orada Mizade var biliyorsunuz ki. Mizade'ye gidip orada kalemlerimize bakacağız. Onun videosu da gelebilir. İstiyorsanız gelir. Gelir. <laughs> Ama her türlü görürsünüz arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.